Engin Bey'in VOGE DS500X motoruna dörtlü çift renkli 14 modlu sis çakar uygulaması yaptık. Açalım sislerimizi. Evet, mod değiştirelim.
Sarıları sabit Sarılar sabit tutacağım. Beyazlar çıkaracağım.
Evet, sarıları kapatıp beyazları açalım. Mod değiştirelim. Her iki rengi de aynı anda kullanma şansına sahibiz. Sarıları da açalım. Sarılarda mod değiştirelim. Şu an hem sarı hem beyaz aynı anda çakıyor. Sarıları kapatalım. Evet, mod değiştirelim.
Yani
Evet, ışıklı buton takımlarımız bu şekilde. Beyazlar ve sarılar ayrı ayrı da çalışabiliyor. Hepsini aynı anda da çalıştırabiliyoruz.
Ben atmadım daha.
Aynı zamanda uçak kanadı F1 stop çakar ve çanta altı 16'lı 32 ledli sis çakar uygulamamız var. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Evet, Engin Bey iyi günlerde keyifle kullansın.